Güzel değil mi? Gerçekten çok kaliteli.
Turizm potansiyelini geliştirmeyi hedefleyen Karşıyaka Belediyesi, Yunanistan'ın Midilli Adası'nda düzenlenen Expo Ege'nin için Turizm, Kültür ve Ticaret Fuarı'na katıldı. Hem ilçenin tanıtımı yapıldı hem de uluslararası çapta işbirliklerinin temeli atıldı.
Karşıyaka Belediye Başkan Yardımcısını hoş geldiniz diyorum. Ευχόμαστε σε αυτόν και στους
Yunanistan'ın Midilli Adası'nda düzenlenen üçüncü Expo Aegean Turizm Kültür ve Ticaret Fuarı'nın yıldızı Karşıyaka Belediyesi oldu. Karşıyaka kitapçığı ve C D'si gibi yazılı ve görsel materyaller eşliğinde Karşıyaka'nın güzellikleri, tarihi ve turistik değerleri görücüye çıkarıldı. Üç günde elli bin kişinin ziyaret ettiği fuarda ilçenin tanıtımının yapılmasının yanı sıra uluslararası çapta işbirliklerine de imza atıldı. Organizasyonda Karşıyaka Belediye Başkan Yardımcısı Yavuz Pasa'ya bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Midilli ve Karşıyaka'nın futbol takımları arasında gerçekleştirilen dostluk maçından görüntülerin yer aldığı bir fotoğraf albümü sunuldu. Fuarın Nisan iki bin on altıda Karşıyaka'da düzenlenmesi kararlaştırıldı.
İzmir Bayrak